Temeli bin dokuz yüz seksen dokuzda atılan otuz katlı Tat Towers, İstanbul'un en işlek caddelerinden biri olan Zincirlikuyu'da terk edilmiş bir bina olarak varlığını koruyor. İş adamı Mehmet Salih Tatlıcı'ya ait olan bina onca yıldır inşaatı tamamlanamadığı için kullanıma açılamamış. iki bin dokuz yılında Mehmet Salih Tatlıcı'nın kansere yakalanarak vefat etmesi ve ölümünün ardından binanın mirasçıları olan Tatlıcı ailesinin arasındaki anlaşmazlıkların bir türlü çözülemeyişi Tat Towers'ın amaçsız bir şekilde Zincirlikuyu'da yer işgal etmesine sebep olmuş. Uzun yıllardır kaderine terk edilmiş olan bu yapının ardındaki hikayeyi duyduğunuzda gerçek hayattan uyarlanabilecek bir aşk dizisi senaryosu tadında olduğunu düşünmeden edemeyeceksiniz. Hikaye bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Mehmet Salih Tatlıcı'nın Diyarbakır'dan İstanbul'a gelip bir pastane açmasıyla başlıyor. Tatlıcı otuz beş yaşındayken açtığı pastaneye tezgahtar olarak on yedi yaşındaki Marika'yı alır. Tatlıcı ve Marika arasında bir aşk başlar. Bu yasak aşk kısa süre içerisinde aile içinde duyulur ve büyük tepki çeker. Fakat Tatlıcı ve Marika tepkilere aldırmadan birlikteliklerini aynı çatı altında yaşamak için bir ev satın alırlar, bir de çocuk yaparlar. Tüm bu meseleler Mehmet Salih Tatlıcı'nın ticari başarısını olumsuz etkilemez. Hatta Tatlıcı kazandığı paralarla yatırım yapmaya devam ederek bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'nin gayrimenkul zengini olarak adından bahsettirir. bin dokuz yüz doksan iki yılında Marika ile evlenen Tatlıcı bundan iki yıl sonra değeri üç milyar dolar olan mal varlığını gerçek ismi Marika olan ancak evlenince adını Nurten olarak değiştiren ikinci eşine ve ondan olan oğluna bırakır. Tatlıcı oğulları Ali ve Ahmet'i mirasından men eder. Sadece oğlu Ahmet'e saklı pay verilmesini ister. Gayrimenkullerinin satılarak paraya çevrilmesini istemediğini de vasiyetinde belirtir. iki bin sekiz yılına gelindiğinde bu hararetli aile içi ilişkileri nihayetinde kanser olan Mehmet Salih Tatlıcı tedavi için Londra'ya götürüldü. Ancak tedavilerden sonuç alamayarak vefat etti. Geriye kendisinden üç milyar dolarlık bir servet kaldı. Tüm mirasını ikinci eşi Nurten'e bırakan Mehmet Salih Tatlıcı'nın ölümü eşi Nurten Hanım ve oğlu Uğur'u ilk eşi Bedriye Hanım ve iki oğluyla karşı karşıya getirdi. Tat Towers'ın perde arkasındaki gerçek sadece bu yasak aşk hikayesi değil. Rivayete göre Mehmet Salih Tatlıcı bir falcıya gider ve falcı Tat Towers'ın tamamlanmadan kendisinin öleceğini söyler. Falcının söylediği sözlere kendini kaptıran Tatlıcı projeye olan inancını kaybeder ve kehanet gerçekleşir. Günümüze geldiğimizde Mehmet Salih Tatlıcı hayatını kaybetmiş, Zincirlikuyu'da bulunan Tat Towers'ta hizmete açılamamıştır.